Hepinize merhaba canlarım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi benim evim. Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar öylesine bir şu an video başlamak için öylesine şu an bir ev yaptım. <sighs> Şu an kötü olduğunu biliyorum. Şu an bugün sizinle beraber üstte yattığı gibi ev alışverişi yapacağız. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi burada benim ailem. Yani burada eşim var ve çocuğum var. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şu an benim gözüm tak. Neyse. Evet. Ay, evi düzenliyorduk. Neyse.
Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an ev alışveriş yapacağız. Zaten şu an kıyafetlerimizi yapmıştık. Şu an kimde acaba? Kıyafetlerimiz yok galiba.
Arkadaşlar yok.
Hı, galiba evet, aynen yok. Neyse, onları bir daha alırız, hiç sıkıntı değil.
Annem.
Evet, o zaman şimdi ilk önce kıyafetleri almakla başlayalım.
Anne bana da alacağız değil mi?
Annem bana da alır.
Evet kızım. Evet, hepimiz alacağız zaten. Şu an öylesine bir ev yaptım. Şu an böyle videoyu çekip başlayabilmek için. Neyse, çok uzattım. Hemen o zaman kıyafetçide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maalesef ki kıyafetlerimizin yerini bulamadık. Ve kıyafetleri ararken bir tane kamera aldım, satın aldım. Evet, çok güzeldi.
Evet.
Oley, artık çok güzel bir kameramız var. Bu arada arkadaşlar rengini beğendiniz mi? Ben seçtim. <laughs>
Çok güzel bir renkti. Kızım istersen benim kucağıma gelebilirsin.
Tamam anneciğim, olur.
Tamam. Berkcan'cığım sen ver kız bana.
Tamam. Abi anne.
Şimdi buradan bazı eşyalar alacağız. Buradaki kişi nerede acaba? Gelin ilk önce şuradan şeyler alalım.
Aslında burada güzel bir yer de var.
Evet. Ah, bir tane şuradan. Ah, alamıyor muyuz? Neyse, alamıyormuşuz.
Arkadaşlar ayanıyor. Aşağı bakın. Açıyoruz.
Diyor motor.
Açıyoruz.
<laughs> Neyse evet. Ah, buradaymış. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biz buradan bir şeyler alacaktık acaba. Alacaktık da.
Evet.
Tamam, buyurun geçebilirsiniz. İşiniz kaç dakika sürer? Bir 30 dakika sürer. 30 dakika. 30 dakika sürer. Evet tamamdır. Hadi buyurun geçebilirsiniz.
Hayır edeyim.
Hadi gelin. Gidelim.
Anneciğim bu arada ben arkadaşlara bir duyuru yapabilir miyim?
Tabii yapabilirsin.
Arkadaşlar şimdi ben anaokula başlayacağım. O yüzden bana kalemlik çanta alacaklar.
Evet, ilk önce gelin, gel bakalım sana şuradan dosyalar da var. Şurada dosyalar da alalım.
Hanım benim işim çıktı ya.
İşim bir çıktı.
Evet.
Ha, tamam neyse.
Ben ona gidiyorum. Arabada.
Evet tamam.
Bir işim bitti hemen.
Evet tamam hadi.
Ben buraya hemen deyim arabada sizi eve götüreyim.
Evet tamam hadi görüşürüz, bay bay.
İşimiz çıktı.
Evet arkadaşlar şu an Berkcan gitti.
Babam gitti arkadaşlar.
Evet şu an işi bir çıkmış. Şu an hemen gitti. Şimdi o
Anneciğim ben bu arada kalpli dosyadan istiyorum.
kalp dosyadan istiyorsun.
Evet.
Tamam. Al bakalım.
<laughs> Çok güzel.
Ama şuradan karton kutular alacaktı. Bunların içerisine koyalım alacağımız şeyleri.
Tamam annem.
Bundan sonra alırız. Şimdi sen şurada tutsun. Şu çanta çok güzelmiş ama bu senin için fazla büyük.
Düt düt. Anne ya.
Aa, Berkcan geldi.
Tamam anneciğim.
Dur ben sana şunu bir haber vereyim de dur sonra.
Ben hemen duydum.
Arkadaşlar meğersem kamyon sesiymiş.
Baban gelmemiş. Aynen.
Buraya mal getirdiler de.
Ha, aynen. Tamam bunu alalım tamam mı?
Tamam anneciğim, çok teşekkür ederim.
Ah, tut kız. Çantayı tut. Neyse.
Anne poşete koy. O çok ağır.
Tamam. Hemen çantamızı hemen hazır koyduk pardon. <laughs> Allah diyorum. Aa, acaba Berkcan şu çantayı sever mi?
Anneciğim ben de bu çantayı çok seviyorum.
Sever mi acaba? Tamam bunu da alalım Berkcan için. İşe gider falan. İşe giderken. Hop tamam bunu da hemen şeyimize koyduk.
Anne tanemlik.
Kalemlik. Oo, bak içinde çok güzel bir şey de var.
Anneciğim ben bulamalar yapacağım ya artık en sevdiğim totem değil mi bu?
İçinde bak senin çok sevdiğin bir şey de var.
Şimdi bu papit. Şimdi bu papit.
Çok güzel. Aslında arkadaşlar bu yağmur bu arada da telefonum çalıyor. Arkadaşlar telefonumu hemen açıp geliyorum. Hemen konuşup geliyorum hemen telefonumla. Evet arkadaşlar şimdi konuştum. Berkcan bir akşam geleceğini söyledi. Neyse evet şimdi.
Babam şimdi akşam mı gelecek?
Evet.
Ama ben ağlarım.
Ağlama yavrucuğum tamam. Bak tamam. Şş, tamam çocuğum sus sus.
Oo, tamam anneciğim, benim canım annem. O zaman anne benim elimdeki kalemliği de çöp kutumu da atalım mı?
Hayır. Tamam. Hemen kutuya da atalım. Aslında bu arkadaşlar bu arada kızımın ismi Damla, onu da söyleyeyim. Damla'ya bu arada Damla'ya okul alışverişi de gibi bir şey oldu diyebiliriz.
Şey arkadaşlar. <laughs>
Hem ev içinde eşyalar hem de Damla için kırtasiye alışverişi gibi bir şey de oldu.
Anne şuradaki mısırlı ısıttan ısıtalım.
Ne istiyorsun?
Mısırlı ısıt.
Heh, tamam zaten ben sana bunu almayı düşünüyordum.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel bir şey.
<laughs>
Bunu da Allah diyordum. Neyse evet. Evet şu an böyle şeylerimiz var.
Anne ben Simple Dimple Popit'imle oynayabilir miyim?
Hayır şimdi evde oynarsın.
Tamam arkadaşlar.
Evet. Heh, şuradaki bilgisayarı da alacaktık. Bunu da Berkcan için al.
Anne ona Toca Boca yükleyebilir miyim?
Tamam yüklersin.
Oley arkadaşlar, Toca Boca oynayacağım.
Evet bakın bakalım.
Anne Tuğba.
Al tamam.
Oyuncağı.
Tamam, bunu da alıyoruz.
Biz de anne bakkal üşemiyorduk.
Şu fotoğraf makinesini alalım. Çok güzel bir şey görünüyor. Ha, şuradaki tişörtü alacağım. Hem arkadaşlar buradan hem bu arada biz kıyafetleri bulamadık.
Anne.
Yani aradık, video durduğu zaman aradık bulamadık. O yüzden buradan bazı kıyafetler alacağız. Zaten bir sonraki, yani zaten ben yine kıyafetleri bir şekilde bulurum zaten.
Anne.
Efendim.
Bana şuradaki şeylerden alsana.
Neylerden?
Şurada hani bir tane kar kulesi var ya.
Tamam alacağız. Dur sırayla gidiyoruz. Durur musun yavrum?
Tamam anne.
Ay. <laughs> Arkadaşlar telefon düştü. <laughs> Evet, şunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu an birazcık gülmüştük. Yani güleceğimiz gelmişti. O güldük geldik şu an. Evet. Şimdiki şuradaki şu an damlamız şuradaki kalkulasını değiştirmişti. Hemen şunu.
Anne bu arada yukarıda bakım eşyaları satılıyor.
Ne? Bakın mı?
Ay demez olaydım.
<laughs> Neyse evet.
<laughs>
Aa, ha, müzik şeymiş. Neyse. Bakın müzik var. Müzik. Ama ben genelde sesini kapatıyorum. Neyse şuradaki domuzcuyu da alalım mı?
Olur.
Tamam. Şu an burada sepet doluyor bazen. Belki birazdan bitebilir şey.
Ay sen de boş ver.
Şu an bu arada arkadaşlar ev turu videosu da gelir, onu da söyleyeyim.
Aa, arkadaşlar zaten benim annem iç mimarları mimarlarının mimarları.
Evet. <gasps> Şurada bakın ne var. Bir şey var ama.
Anne çıkartamıyorum.
Tanayım mı?
Yok yok.
Anne bak benim küçük ellerim var. Ben var ya kesin çıkartayım.
Şimdi çıkartamıyorum. Bir şeyler var ama orada ne var? Heh, bakın. Bu var.
Bir de boynoz var, boynoz.
Evet, bir de bornoz var.
Annem her zaman buraya gelip aynı şeyi aldığı için.
Kızım yani Allah seni ne yapmasın yani kızım yani bunu sana yakışıyor mu?
Anne ben suç muyum?
Hayır yavrucuğum, Allah Allah niye?
Anne sen beni sevmiyor musun?
Aa, şu Berkcan için olur mu acaba? Ama bunun Berkcan için alalım muhtemelen ister.
Babam zaten hayvan barınağında çalışıyor.
Kızsız. Ay şunu da alacağız bu arada biz.
Vallahi ilk videodan arkadaşlara her şeyi anlattım he.
Şunların ikisini alırız. Evet. Evet, ikisini, şu ikisini de alacağız. Hemen evet. Şunu alalım. Şu gözlük şıktır değil mi?
Anne çok tatlı. Bana deneyelim mi?
Tamam deneyelim. Hadi bakalım al. Çok şık oldum valla.
<laughs>
Ya zaten o gözlük senin için büyük. Sen niye aldın ki bunu Allah ya?
Anne sen çok şık gözlük taktın.
Allah için.
Ben de Michael Jackson oldum.
Al bakalım tak. Şimdi şunu hemen şunu koyalım. Bu arada şuradan şunu.
Anne ya.
Efendim kızım.
Anne yukarıdaki gökkuşaklı sen. Abo.
Tamam, şunu da hemen alalım. Hatta bunu sana istersen takalım. Şöyle.
Ya, ay çok tatlı. Aa, ana lay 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 lay.
Şurada ne var?
Ay, susayım ben.
Burada gözlük vardı galiba. Ha, evet gözlük var.
Bir anda video olduğumuzu unuttum.
Mesela şu şapkayı da alalım. Alalım mı?
Aa.
Tamam. Evet. Burada küçük.
Aa anne.
Şunu alalım mı?
Babama evet alalım da anne ben biraz önce babama don gördüm.
Sussana kız Allah. Şunu mu diyorsun?
Evet babama don alalım.
Tamam, şunu da alırım. Evet. Burada şu kutuda. Uf kız. O bir de bu var. Allah şahane de ben.
Anne onu al lütfen lütfen lütfen. Anne paylaşına bakayım mı ben?
Yok bir şey olmaz yani alırız zaten.
Tamam anneciğim sen annelerin bir tanesin. Kendi uyduydum şu an.
Evet. Şuradaki kutuda buraya koyalım mı? İçine sığmıyor. Evet. Şu kutuda neyse evet şunu düzenleriz.
Anne boş ver ya.
Evet. Burada böyle bir şey var.
Anne ya hayır o çok kötü.
Onu almayacaktım, bakmak için şey yaptım.
Tamam anneciğim.
Şunu da alalım mı?
Bilmem.
Olur olur. Ben beğendim. Çok çok beğendim.
Sen beğendin. Anne beğendiyse alacağız. Zoyunlu kardeş. Yoksa evde benim bacaklarımı kıyacak.
Sus kız. Ne kırması?
<laughs>
O.
Sevmedim bunu. Saçlarım gözükmedi.
Neyse tamam hadi bıraktık. <laughs> Ay.
Estağfurullah.
Ay. Neyse.
Oh.
Evet. <laughs> Çok değişik sesler çıkarıyorum.
<laughs> Annem saçmalarken biz. <laughs>
Neyse. Evet. Şu Berkçe'nin için olur mu? Tamam neyse bunu alalım. Bu olur. Yok bu elbise.
Anne bu sana çok lakısız.
Tamam şu elbiseden direkt alıyorum. Şunu da için alıyorum Berkçe'nin için. Şuradaki burada maya takımı var.
Malo.
Çok güzel, şahane bir şekilde alıyoruz bunu. Hiç düşünmeden, hiç tereddüt etmeden alıyoruz.
Anne.
Oyuncak senin için alıyoruz.
Elle. Ben de onu diyecektim.
Bunu da alıyoruz.
Aklıma okuyun ak. Aa, anne. Sen sihirbaz mısın?
Hayır.
Ama neden aklıma okuyorsun?
Ne bileyim ben. Ne bileyim. Şunu da aldık.
Berkcan'a değil mi?
Babana yavrucuğum, Berkcan'a dedim.
Berkcan'a, Berkcan'a.
Bunu baban için almayalım bence. Ya neyse tamam alalım. Şu da alalım. Bu oyuncağı da alıyoruz. Vallahi öylesine direkt direkt alıyorum.
Tamam. Onu da al anneciğim.
Bunu da benim için alıyorum.
Evet arkadaşlar alıyoruz.
Evet. Evet alıyoruz.
İndiğim varmış. De annem bana hep der ki kızım indiğim duydun mu kaplan gibi koşacaksın.
Hayır. Tamam neyse. Evet öyle diyorum.
<laughs>
Neyse evet şöyle yukarı çıkıyoruz. Evet. Aa kızım şu çanta olur mu sana? O çantayı bırakıp çantayı alsak. Olur mu?
Bilmem.
Sizce de şu çanta çok güzel değil mi? Bakın şu çantanın güzelliğine. Bakın şu çantanın güzelliğine bakın.
Anne, orangutan için canımı bile feda edebilirim.
Bunu alalım mı?
Ayayım.
Ama diğer çantaya bırakacağız.
Boş ver.
Neyse tamam bunu alayım. İkisini alayım.
Orangutan gücü.
Neyse bunu da 4. 5. sınıfta falan kullanırsın.
Oha.
Şunu alıyoruz.
Anne, ilkokul 3'e kadar okumuyor muyduk?
Hayır 4'e kadar okuyoruz.
Oha, 4'e mi? Anne sen kaça kadar okudun?
Bu ha, bak güzelmiş. Kış zamanları soğuk olduğu zaman iyi.
Anne sen kaça kadar okudun?
Ben tam. Kız sana ne?
Anne bana da al, bana da al. Öyle anne.
Alıyoruz ya sana. Aldık.
Tamam almışız.
Kız aldık sus. Allah Allah.
Valla videoda en rezil kişi ben oldum ya.
Aldım. Şu aşağıdan neler alabilirim?
Silime, silime, silime.
Ne?
Silime, silime.
Slime. He, slime.
Slowly, slowly, stop.
Slime. Aa, içinde yok.
Lan indirim var diye anne. Sömürmüşler, sömürmüşler.
İçinde bir şey. Bakalım. Baban için. Da güzel de benim tişörtüm. Ha.
Anne babam için şaşan neden denedin?
Boş ver.
Anne ya.
Neyse.
Ben şey yapmak istiyorum biliyor musun? Seni kumun altına gömmek istiyorum böyle.
Allah seni ne yapmasın. Kız, anne hiç gömülür mü? Allah Allah.
Tablet.
Sus evde oyna.
Tablet.
Tablet.
Piddalı.
Pizzalı.
Piddalı tablet.
Tamam hadi alalım bari.
Arkadaşlar bugün annemi şey yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne oldu kız sana birden? Eskiden buraya geldiğimizde tableti istemezdi, şimdi istiyor. Allah Allah.
Anne çünkü tablet var. Hem de HD kamerayı HD gördün mü? Kapyan gibi koşacağım. HD.
Lan ben diyemiyorum. Sen küçücük çocuk nasıl diyor ya?
Anne silime diyemiyoruz ama HD diyoruz ya. Laf sokan ben.
Neyse. Şunu aldım. Şu güzelmiş. Neyse.
Ay.
Evet. Bu kadarcık alışveriş yeter.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bizim arabamız küçük bir tane araba. Bunu nasıl taşıyacağız?
Taşırız taşırız. Evet arkadaşlar. Şu an alacağımız alışveriş bu kadardı.
Arkadaşlar bu kadar. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi biz bunları evimize götüreceğiz. Videomuzu da burada bitireceğiz. Evimizi düzenledikten sonra zaten ev tutu videosu da deli diye düşünüyoruz.
Evet.
Şu anne kapanışı ben yapacağım. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Annesinin de diyeceğim bir şey varsa de benim çünkü uykum geldi.
Bir saniye. Dur ben hemen şu Berkcan'ı alayım. O da gelsin. Onunla beraber kapanışı yaparız.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, insan lafın üstüne gelmiş ve tam babası ben arayacağım zaman geldi.
Oh, babamın üzerinde Toy Shop'tan alınmış bir hediye var.
Oo!
Ve bir çocuk bebecik olarak benim bunu bilmem lazım.
Evet.
Çizim şimdi onlar.
Ay açsın açsın, boş ver ya.
Tamam açın hadi aç.
Arkadaşlar açıyorum.
Aç.
Bir saniye dur.
Ay benim evim küçücük ama ben nasıl açayım?
Bir de sana da arabayız.
Aa, şuradaki şu vazoyu alalım bir saniye. Şuradaki vazo.
Anne seni vazana sıçayım, ben alacağım.
Dur şurada.
Benim işim.
Tamam dur, şurada çöp var onu.
Aç. Hadi kızım.
Dur kızıma bakalım. Aç bakalım.
Ucu attım.
Açılıyor.
Atamıyorum.
Kızım. Bu ne?
Anne ölüyorum.
Lan sanki bana alınmış gibi çok güzel bir şey.
Anne parasını baktım kaç lira biliyor musun? 9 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 9.
Sus tamam, sus sus. Kız sus. Neyse.
Arkadaşlar bu arada yorumda yazın 9 9 9 9 9 9 9 9 ne kadar?
O tapan yani.
Neyse boş.
10.000 ya.
10 binden de fazladır <laughs> bence. Neyse.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, biz bu eşyaları evet istedikten sonra muhtemelen ev turu gelir.
Babam cahil çıktı ya.
Ev turu videosuna görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Başlatayım.
Görüşürüz.
Ay pırtladım.
Görüşürüz.
Ay rahatladım.
Kız sus sus, Allah seni. Neyse evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne kamerayı kapat.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapattım.